Bana dedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda yaşadığı sıkıntıları anlattı. Ben kendisini dinledim. C H P içindeki sıkıntılarından söz etti.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptığı ziyaretin ayrıntıları ortaya çıktı.
Dedi ki tabii ki yani resmi olarak bir özür söz konusu değil ama eve gelmesi bir nevi o anlamada gelir gibi bir yorumda bulundu. Bunu böyle de değerlendirmek mümkün mü peki dedim. Yani siz öyle değerlendirirseniz öyledir dedi.
İmamoğlu'nun ev ziyaretinin Kılıçdaroğlu tarafından geçmişte yaşananlara yönelik bir telafi ve işbirliği adımı olarak değerlendirildiği öğrenildi.
Bu bir işbirliği görüşmesi midir dedim. O da evet dedi. Öyle değerlendirilebilir dedi. Ona açık, işbirliğine açık. Yani.
Şöyle katılırım. Bir tarafta kurultayla ilgili bir savcılık soruşturması yürüyor. Yakında iddianame çıkacak. Özgür Özel'le aralarında açılan bir makas söz konusu gene. Ekrem Bey bu noktada tedbir alıyor olabilir.
Katılın, törenlerimize gelin. Başımızın üstüne yeriniz var.
Çok da güzel oldu. Olması gereken de buydu yani.
Gayet tabii yani. Gayet tabii.
Tebrik ederim.
Benim benim başka bir şeyim olmaz.
Evet.
Başımızın tacı.
Eyvallah başkanım.
Eyvallah. Sağ ol.
Saygılar.
Ancak siyaset kulislerinde İmamoğlu'nun bu ziyaretle kendini temize çekmek istediği de konuşuluyor.
Geçen kurultayın mimarı olarak tamamen Ekrem İmamoğlu'nun organizasyonundan söz ediliyor. Yani kamuoyu da bunu biliyor. C H P'nin bütün A'dan Z'ye hem tabanı hem delegesi hepsi de bu konuda hemfikir.
Ekrem İmamoğlu'nun C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le de arasının açıldığı ifade ediliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde hançer yok, hançerleyecek de kimse yok.
Tüzük kurultayına giden C H P'de Özgür Özel'in gölge bir genel başkan istemediği için İmamoğlu'yla aralarının açıldığı da edinilen bilgiler arasında.
Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu birlikte hareket ettiler. Fakat bir süre sonra Özgür Özel'le İmamoğlu'nun arası açıldı.
Ha.
Özgür Özel günün sonunda gölge bir genel başkan istemedi.